Futbolun 200'üne hoş geldiniz. Bugün Çorum Futbol Kulübü'nün transferlerini konuşacağız. Hoş geldin Oğuz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Merhaba. Bugün bu videoyu çektiğimizde 7 Temmuz ve Çorum Futbol Kulübü'nün 6 tane transferi var. Onları hızlıca bir sayalım. Sonra da senin yorumlarına geçelim. Yusuf Erdoğan, Oğuz Gürbulak, Sehic, Eze, Kenan Fakılı ve Attamah'ı kadrosuna kattı Çorumspor. Yani bana göre çok başarılı bir transfer dönemi başlangıcı yaptı Çorum. Sen ne dersin?
Şimdi iki tane direkt Süper Lig'den oyuncu çekti.
Evet.
Biri Yusuf, biri Attamah. Ki bunlar 35-36 yaşına gelmiş, futbolda son dönemlerini yaşayan oyuncular da değil.
Evet.
En büyük sürpriz bence Yusuf Erdoğan'dı.
Çok büyük sürpriz.
Alt taraftan Kenan Fakılı'yı aldılar. Alt liglerden.
Roma'dan.
Geçtiğimiz sezonlarda hem Süper Lig tecrübesi hem Birinci Lig tecrübesi olan Eze, Oğuz,
Evet.
keza İbrahim Sehic hem Süper Lig tecrübesi var. Birinci Lig'de oynamadı galiba. Gerçi Erzurum'da oynamış olabilir ama
Erzurum'u Mersin'den belki oynamıştır.
Mersin'de Süper Lig'de oynadı. Onu hatırlıyorum.
Mersin'de Süper Lig'de oynadı.
İlk Mersin'e gelmişti hatta.
Evet.
Yani neyse, Türkiye tecrübesi var diyelim.
Süper Lig tecrübesi kesin var. Öyle diyelim.
Onu biliyoruz var.
<laughs>
Zaten Mersin İdman Yurdu, Erzurum, Konyaspor tecrübesi var Türkiye'de de.
Evet.
Yani baktığında kağıt üstünde bence 10 numara transferler gibi duruyor. Şimdi 11 tane oyuncu var. Bu altılıya baktığında 6 oyuncuya sadece bunlardan şey dersin. Kenan'la belki Oğuz'u ilk etapta ilk 11'e yazmayabilirsin. Oğuz Gürbulak'a.
Evet.
Ama diğer oyuncuların hepsini direkt ilk 11'e yazabilirsin.
Doğru.
Hatta sen daha iyi bilirsin. Attamah, yanlış hatırlıyorsam düzelt lütfen. Yamal diyorum. Laval'la aynı sezon mu gelmişti?
Yok.
Laval gittikten sonra mı geldi?
Laval gittikten sonra geldi Adana Demirspor'a.
Aslında ön libero olarak geldi, değil mi?
Ön libero doğru.
Ben öyle hatırlıyorum.
Doğru. Doğru doğru.
Yani Adana Demirspor'da Laval vardı. Rahim Laval.
Evet.
İnanılmaz bir performans. Akabinde Attamah geldi. Attamah da Başakşehir'e kadar uzandı kariyeri. O da inanılmaz bir yükseliş. Lakin Başakşehir'de bir stopere evrilme. Abdullah Avcı'nın bu 6 numaradan stoper merakından dolayı bu adam orada takılı kaldı.
Stoper yapma.
En son Kayseri'de de işte stoper 6 karışık oynuyordu yani.
O da mecburiyetten yani. Çünkü transfer yasağı olduğu için 2-3 senedir Kayseri'de artık nerede olursa orada oynadı.
Evet. Şimdi muhtemelen stoper diye düşünülüyordur herhalde.
Yani iyice evrildi yani artık stoper. Son senelerinde çok stoper oynadı. Abdullah Avcı sağ olsun.
Fark yaratabilecek bir oyuncu mu? Çok net fark yaratabilecek bir oyuncu şeyde, birincilikte.
Evet.
Hemen Attamah'ın sağına geçiyorum. Bize göre solda. Kenan Fakılı. Saint-Étienne altyapısından yetişme. Fransız bir oyuncu. Yani Türk ama Fransa'dan çıkma.
Evet.
Ben Altınordu'dan biliyorum.
Evet.
Saint-Étienne'den Altınordu'ya geliyor. Oradan Somaspor'a, oradan da Çorum'a. Yani altyapısı var. Orta sahada oynuyor. Bence her iki ayağını da çok iyi kullanabilen, oyunun da kısmen iki yönünde çok iyi oynayabilen, kıvrak ve etkili bir oyuncu. Yani bu sezon yani şey bir oyuncu hani kanatta da çok rahat oynayabilen aslında.
Geçen sene de 9 gol atmış mesela. Somaspor.
Göbekte de oynayabilen enteresan bir adam. Şimdi şeyi belli ediyor ya, o altyapıyı belli ediyor yani. Yaş var.
Kumaşı var yani.
Yaşı da çok genç. 23 yaşında. Bence ya Süper Lig çok uzak görünüyor mu? Çok uzak görünmüyor ya. Süper Lig'e bile sıçrama yapabilir yani Kenan Fakılı.
Belki Çorum'la birlikte çıkabilir bu sene.
O da olabilir.
Ya Çorum inanılmaz devam ederse 2-3 takviyeyle daha açık ara favori görünüyor. Şimdilik.
Çorum, acaba Çorum'da bir sponsor desteği mi var?
Yani var, önünde bir ismi var. Hatta ben bakayım sen şey yapan. Sadece Çorum Spor değil de herhalde bir önünde sponsor ismi var.
Yani
Onlar mı?
bu geçenlerde düğünü olan bir grup vardı. Onlar değil, değil mi? Baya büyük bir düğün yapıldı ya.
Şey yapamadım da. Bakarız neyse onu.
Ya Çorum'un hikayesi de çok enteresan. Hatırlarsın. Eski bir futbolcu vardı. Murat mıydı adamı?
Yıldırım
Murat Yıldırım değil mi? O sahibiydi. Birinci lige çıkarttı kulübü falan. Sonra hem başkan hem oyunculuk hem sahipliğiydi hem oyuncusuydu falan.
her şeyi yapıyordu. Arkaymış işte o.
Arka mı?
Evet tam neyse Arca diye yazıyor Arka.
Ha, sonra bıraktı kulübü, sattım artık ne yaptı tam emin değilim, hatırlamıyorum da.
İyi yönde gidiyor ama yani transferler.
İyi iyi iyi.
Ben geçen sene de destekliyordum. Bu sene de
Ya geçen sene işte o bir arada şey oldu. Sallantıya girdi.
evet.
Tam ivmeyi yakalayamadan düştü. Eze'ye geçelim. Eze zaten Süper Lig'de de oynadı.
Zaten Fenerbahçe'ye attığı golle değil mi?
Geçen sezon bu ligde, evet, geçen sezon bu ligde de bence Pendikspor'un ligde kalmasının özellikle son 2-3 hafta garantilemesinin sebeplerinden biri Eze'ydi.
<laughs> Eze'yi de ilk kim getirdi Türkiye'ye? Adana Spor.
Adanaspor mu? Adana bu işin şeyi diyebilir miyiz? Menba diyebilir miyiz?
Adana bu işin menbaı. İyi getirirler. <laughs> Getirir.
Şey vardı, adını unut. Pote Pote.
Pote var. 10 numara top.
Mesela Süper Lig'de görmek isterdik yani Pote'yi.
Çıkamadık ya Pote ile. Olmadı.
İsterdik. Neyse.
Neyse Eze devam edelim.
Eze'nin Etraf yani yanına gerçekten iki tane çok etkili kanat. Bir tanesi işte Yusuf. Bir tane de artık Yusuf sağda mı solda mı nerede değerlendirecekse ona göre bir oyuncuyla bence Eze bu sezon fark yaratabilir. Sehic zaten herkesin bildiği bir oyuncu.
Evet.
Yani ekstra ekstra anlatmaya gerek yok. Bence bazen çok hatalı goller yese de genel olarak yani 37 yaşında şu an.
Evet, 36 37.
Hani eski bildiğimiz o Sehic değil elbette ama birincilik seviyesinde şu an bence bu sezonu kurtarabilecek bir kaleci.
Ya, tabii canım, eski refleksleri yoktur ama bence
Tecrübesiyle orada fark yaratabilir yani.
yaratır. Bu arada baktım Erzurum'da oynamış birinci ligde.
O değil mi Erzurum'da hatırlıyorum ya.
Evet.
Ya küme düştükleri sezon
Evet.
o Falcao'nun Galatasaray'da
Yani Süper Lig'de oynamış, küme düşmüşler dediğin gibi devam etmiş birinci ligde.
evet, sonra da zaten gidiyor.
Gidiyor aynen.
Oğuz Gürbulak hemen şey için yanında.
Konya'ya.
Onu da Manisa Spor'dan geldi. 2 sezondur Manisa'da oynuyor. Onun da hücum gücü yüksek. Yani gol katkısı yüksek bir oyuncu. Özellikle geçen sezon gol katkısı
Toplam 20 küsür gol katkısı var 2 senede.
yani az değil. O da tecrübeli bir oyuncu. O da tecrübesiyle fark yaratır yani Çorum'da.
Evet.
Birincilik tecrübesi de var. Alt lig tecrübesi de var. Yani o şeyde fark yaratır Çorum'da. Ama tabii buranın yıldızı Yusuf Erdoğan bence.
Kesinlikle Yusuf Erdoğan hiç beklemiyordum bir anda birinci lige düşme.
Yani
Yani Çorum değil, birinci lige düşmesini beklemiyordum.
ben hala Süper Lig'de şey bulabileceğini düşünüyordum. Takım bulabileceğini düşünüyordum ama demek ki belki kendi kafasında bir şeyler var veya Çorum bir proje sundu, onu ikna etti.
Evet.
Ya bir şeylere ikna olmuş, işte bir şeylere ikna olmuş yani ne olduğunu bilmiyoruz.
Para, para da vardır işte. Şimdi. <laughs>
Bir motivasyon kaynağı bulmuş ki kendinde birinci lige, yani birinci ligde oynamayı kabul etti diyelim. Çünkü Yusuf hala Süper Lig'de takım bulabilecek düzeyde.
Evet.
O kadar da bence şey değil. Yani kötülediğimiz için söylüyorum. Çorum'la alakası yok bunun. Birinci Lig ve Süper Lig olarak düşünelim.
Tabii tabii.
Ondan dolayı şaşırtıcı bir transfer mi? Bence şaşırtıcı bir transfer ama ben başarılı olacağını, fark yaratabileceğini düşünüyorum. Hatta belki devre arasında Süper Lig bile yapabilir yani tekrar.
Olabilir. Ama bence yapmaz gibime geliyor eğer bu ödemelerde sıkıntı olmazsa diyelim.
Ya örnek veriyorum, burada 500 bin euro aldığını düşün.
Evet.
Şeyde de devre arasında da Avrupa kupalarına katılma mücadelesi veren bir takım 500 bin euro teklif etti.
E tamam o zaman aynısını,
Çorum'da o sıralarda playoff hattında.
evet.
Gider misin, kalır mısın?
Yani gidilir herhalde de. Çorum <laughs> bonservis der büyük ihtimalle.
Tamam yani 1 milyon euro bonservis istedi.
Ha, Ya bilmiyorum.
Gideceğin takım da 2,5 yıl sözleşme teklif etti. Devre arasında.
Hadi gidelim. Hadi gidelim gidelim.
<chuckles>
<laughs>
Ya gidilir, niye gidilmesin ya?
Evet tabii canım. Ama Çorum'u gerçekten tebrik etmek lazım. Güzel transferler. Birinci lig için.
Güzel başladılar yani.
Yani şunları mesela deseydi ki üst lige çıkmış bir anda getirdi. Süper Lig'de bile iyi transferler biliyor musun? Ya sırıtmaz.
Ya yine okey dersin. Küme düşme hattının üstünde oynar bu takım.
Evet yani onun için okey dersin. Gerçekten bravo. Ekleyeceğim bir şey var mı Çorum için?
Yok, sadece şu, bence güzel başladılar.
Evet.
Umarım güzel devam eder Çorum. Süper Lig'de yani İstanbul takımlarındansa Anadolu kulüplerimizi, diğer bölge kulüplerimizi Süper Lig'de görmek istiyoruz.
Evet.
Ben istiyorum en azından. Umarım bu şekilde devam eder Çorum. Bu sezon en azından bir playoff gelirse güzel olur.
Aynen güzel olur. Ağzına sağlık.
Senin de
Çorum Spor'a da Çorum Futbol Kulübü'ne başarılar.
başarılar.
Herkese iyi haftalar.
İyi haftalar.